Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz ama çok kötü bir şey oldu. Yanımda Mustafa var evet, ama hesabım çalındı. O yüzden yan hesaptan oynuyorum. Yani şimdi nasıl söyleyeyim? Hesabım çalındı. O yüzden yan hesaba geçtim. Neyse. Şimdi aşamalı alalım.
Ben Selim benim 1000 kupa olmam gerek bak.
Kaç kupam var?
926.
Ne?
Niye diyor bana?
O zaman çift hesaplaşma aldım gitti.
Dur Selim, ben Kenji'yi alacağım.
Arkadaşlar şimdi ben de Fang alayım. Bu arada şunu görmüşsünüzdür. Yarın Fang'in ahtapot kostümünü alıyorum. Günlük hediyelerden alacağım.
Selim bak
Edgar'ın hiper şarjlı. Hiç sıkıntımız yok şu an.
Benim de Kenji'm.
Evet. Benim aslında gerçek hesabımda Kenji vardı ama artık yok. Oğlum Fang de çok fazla vurmuyor ya. Heh, yakınlaşınca bayağı bir vuruyormuş. Şöyle emoji de atalım. Ha, düşman var. Ortaya gitti, ortaya, ortaya, ortaya.
Oo, ortada düşman var.
Öldürdüm.
Ölmüyor. Ölmedim, ölmedim. Sen ölüyorsun.
Lan o kim? O kim? Lan bir git. Ah. Çok pis canım gidiyor.
Ölmüyor.
Mustafa yanıma gel. Bak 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 bak.
Ne oldu?
Surge bana sataşıyor.
Nerede o gerizekalı?
Burada.
Dur Selim. Sen onları buraya çek, ben de onları geç.
Nasıl çekeyim?
Dur. Şunu bir öldürelim.
Öldüm. Kaç.
Olamaz.
Kaçmam lazım. Sen öldürebilir misin? Lola, Lola gel buraya Lola. Lola burada. Onu ben halledeyim mi? Ah, ben öldüm.
Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Aboneden çıkıyorsunuz. Çıkmayın. Çok bazen videolar atıyorum. Güzel videolar atıyorum. Sizin için çok uğraşıyorum. 34 dakikalık video çektim. 2 görüntülenme almış en son baktığımda. Ona bari like atın, abone olun ya. Of. Zaten benim videoma kim like atıp abone olur ki?
Zaten birisi olsa şaşar.
Ben yine kendisi.
Oha lan, yumurta Rico var. Baksana.
99 olmasa.
Pen var mı yumurtada? Neyse şimdi onunla alakalı bir şey yok da.
Selim hadi.
Kendi alayım. İnşallah bir şey, sıkıntı olmaz.
Biz bunları yeneriz. Hadi bakalım başlayalım.
Bunlar ezik olur.
Tamam tamam.
Gerçekten. Yalan yok.
Ben savaşçılarımı soda içtiğimden çok göremiyorum artık.
Arkadaşlar video arasında o alkol çıktı.
Oh, çok koyuyorlar. Çok koyuyorlar.
Arkadaşlar video arasında da bir şeyler yiyoruz. Yani biz de aç bir insanız.
Yani o kadar.
Biz de insanız. Bekle bekle bekle. Gel lan gel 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 gel. Adam sen gel lan. Gel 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 gel. Böyle de ölürler. Lan sen de gel, ne oradan oradan savaşıyorsun. Gel lan gel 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 korkak bebe. Lo'u da bir halledelim. Hop. Lan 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Mustafa gel buraya, öleceksin öleceksin.
Uy!
Ölmedin. Oo, süper şarjlı ultim var.
Selim nasıldır?
Çok iyiydi. Oo, kardeşim gel bakayım.
Kaçar ki. Selim adam neye uğradığını şaşırdı. Neyse neyse onu alma.
Aa, orada zıplama şeyine geçecek. Gel lan gel gel. Hop, hop. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Selim dur gizli
Gel lan gel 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 gel. Oo, Zeki Hanım.
Oo.
Hanım hanım. Hanımlar ve baylar. Onu sen hallet.
Bak ya kaçıyor.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Hop. Lan sen gibi gel. Heh. Sen onu hallet.
Selim bu oynamıyor ki.
Lan gel buraya.
Neyse tamam.
Bak saklandı o.
Bak ya ıskalıyor.
Kardeşim gelsene. Korkak olma. Aa, atla atla bakayım.
Hadi sen bize 1 milyon
Oo, gel bakayım kardeşim. Ben de bu numarayı yedim.
Bak. Süper şarjımı açacağım. Açtım. 7 kişi öldürmüşüm. Mustafa 10 kişi. Bak böyle şöyle de bir. Ben bunlara basit dedim işte.
Selim daha demin öleceksin demiştin. Bana aynı anda iki kişiyi daha öldü. Hem de ultim var. Tabi ultim biraz güçlü ya. İnşallah kaze gelmez. Sen kaze gelmez.
Bazı ışık yılı varken bir keresinde bana bütün harita bazı ışık yılı geldi.
Bu normal ya Selim.
Evet. Çift hesaplaşmaya girmiştim, her yerde şey vardı, bazı ışık yılı. Demet ablam hoş geldin.
Selim ben burada saklanıyorum. Birisi gelirse.
Ben ortaya kaçar. Şuradan atlayacağım. Demet ablam yine boşa geldi yine. Gidin lan. Burada bir daha sizi. Bak kardeşim gitti ya.
Bak ben de sana hep demiştim. Ama ilk başta.
Ben küçük bir çocuğum. Asla kimseyi öldürmedim. Ben çünkü bir çocuğum. Hiç kimseyi öldürmedim. Bekle, o yükü almaya gelecek. Lan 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 lan.
Vurdum ama sayılmadı.
Aa.
Hayır.
Eksi 4 yedim. Bunlar güçlüydü ama.
Eksi bir.
Bugün uzun video çekeceğiz. Oha lan, Edgar'a 600 kupa yapacağım bu ara.
Selim şey alsaydın ya. Neyse.
Çıkış dedim.
Selim Savaş topu savaş.
Ne alayım? Tamam.
Ben onu da vallahi.
2 dakika bekleyin.
Ama yenilirsem de yani adamlar pro çünkü. Oo, biz bunlar tekleriz tekleriz. Oo ya da teklememeyiz.
Tekleriz.
Aa. Ben adamların o kadar babanın olduğunu bilseydim ne?
Lan bir gelin ya. Lan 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 lan. Mustafa sen al.
Selim, Selim.
Hatta bekle, canım doluyor. Öleceksin öleceksin. Sen gitme daha.
Oo. Adam o kadar çok vuruyor ki ama. Adamlar bir de babanın çıktı, yapma.
Babana. Ben. Lan!
Acil şeyimiz gelmesi lazım. Hallettik hallettik.
Ben o golü atmazsam.
Lan at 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 at. Yes.
Yeah!
Son anda attı.
1-1 sonuçlar Baz efendi.
1,5 zamanımız var. Demet ablamın dede hoşa geldi ne de. Demet ablamın ne de hoşa geldi ne de de.
Biz bunu hallettik arkadaşlar.
Hop hop hop.
Lan lan. Heh, tamam.
Aa, görünmez oldum. Tamam tamam. Mustafa öldür onu.
Lan ya bas. Bas bas.
Lan! Nasıl? Oo! Demet ablamız her şeyi hallediyor. Oha! 3 kişi öldürdü. Demet ablamın de hoşa geldiğine de. Mustafa yaparsınız.
Öldürdü ki.
Oğlum bizim adam bot değil adam.
Dünya şöhreti olduğu için olabilir.
Dünya şöhreti mi?
Evet, adam herhalde.
Ha, gel lan.
Lan. Hayır, hayır, hayır.
Sen al, sen niye atıyorsun golü?
Selim nereye?
Al. Hop. At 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 at.
Selim ya, bu Baz kendini bir şey zannediyor. Hayır, atabiliriz.
Lan! Atamıyoruz, atamıyoruz, atamıyoruz. Yardıma gel. Oh, gelmişsin. Okey, okey, okey. Öldüm ben ya. O attık, attık, attık.
Gol! Hem de adamın dibisini attı yani ben.
Oğlum adam 23 kişi öldürmüş.
Nasıl?
Lan! <laughs> Dünya yıkarım.
Oho!
Boz bekleniyor. Şimdi bunu açıyorum.
Lan 21.
Hiçbir şey çıkmadı. Bari bundan bir şey çıksın. Evet, hiçbir şey çıkmadı ilk saniye.
Arkadaşlar ben de açıyorum.
Bakalım.
Tabii.
Mustafa da açıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Mücevher çıktı. Bir de güç puanı çıktı.
Ve hiçbir şey yok.
Ekranını göstermediğim için yapamıyorum.
Neyse arkadaşlar, hadi hazıra başlayalım.
Oha, Edgar'ın 599 kupa. Hadi son bir maç. 599.
Hayır. Karşı takıma da gelmiş. Bizim adam ya.
Oo.
Bizim adamlar.
Adam Piper almış ayrıca bot. Evet, bot.
Klasik. Selim bir şey yapın.
Öl. Lan. Gel lan gel gel gel. Lan zihnime girdi.
Kendi şeyinle koy. Ya biz koyalım.
Zihnime girdi oğlum.
Kendi şeyimizi kendi şeyimiz yapalım.
Ya abi adam çok güçlü ya. Adam nasıl görünmez oluyor?
Çünkü adam hani şeytan etkinliği geldi ya.
Oho.
Bir de Eren attı.
Oğlum. -3 gitti. Al işte. Savaş topu almayalım. Çift aldım. Üçlü aldım yanlış. Çift aldım.
Tamam. Kaç dakika oldu?
13.
3.
14'e gidiyor.
Hiç kaybedeceğimizi beklemezdim ya.
5 saniye kaldı. 14 oldu.
Bu arada arkadaşlar görevler verin bize. O görevleri yapamazsak ceza verin ama paralı değil ha.
Yandık. Yok elmas verme falan yok. Oğlum bir
Hani 2000 elmas çek. Çünkü biz daha çocuğuz zaten biliyorsunuz ki.
arkadaşlar. Vallahi hiç videolarımızı like atıp abone olmuyorsunuz. Abone olun diyorum, abonelikten çıkıyorsunuz.
Selim ölme ölme.
<laughs>
Ya cidden.
Sen bittin. Kaç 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 kaç. İkiye tek atamazsın. Onu öldür. Alır. Lan!
Ama vurdum. Vurdum değil mi?
Oğlum vurma şeyini yok.
Ya cidden ya.
Vallahi koltuğu hiç...
Selim knockout al knockout.
Tamam nakavt al. Koltuğumun kostümünü gördün mü?
Evet.
Oğlum ben bunu hiç sevmiyorum. Eski hesabımda Mecha Colt vardı. Efsanevi kostümüm.
Selim dur, ben başka bir tane karakter.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Aslında benim hesabım çalınmamıştı. Şaka yapmıştık. Şakayı yiyen varsa like atıp abone olsun ya da yorumlarda kendini belli etsin. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Oo, biz bunları yeneriz.
Ha oğlum, basitler geldi. Bunun ninem bile yener.
Ay vay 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 vay.
Bunların ninem bile yener.
Öldürdü.
Demet ablam yine de hoşa geldi yine de. Öldün mü?
Evet öldüm.
Demet ablam yine de hoşa geldi yine de. Oo.
Selim teke tek.
Teke tek. Benim şimdi.
Selim bu adam biraz gerizekalı. Selim alırsın. Bu adam bot zaten.
Bot değil oğlum. Botsa sörcü nasıl olsun?
Ya botların da search'ü var ya Selim. Selim çekilsene.
Pusu koyuyor.
Tamam da adam seni görmüştür. Mermi sıktın yani.
Ah!
Neyse neyse.
Daha bir elimiz daha var.
Ona siz kimişim?
Edgar bot. Oo! Bot değilmiş.
Lan cidden mi?
Lan sen öleceksin ki. Kesin öleceksin lan.
Bitti de.
Ha öldü.
Hayır.
Knockout'ta da hiçbir şey yapamıyoruz.
Ne yapacağız biz? Soygun var mı?
Soygun. Bakayım yok.
Ya benim suç.
Sıcak bölge seçtim. Az kupalı al.
Tamam. Zaten suçum az kupa.
Benim zaten bütün karakterlerim az kupa neredeyse. Edgar dışında.
Ne olabilir mi?
Çok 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 az.
Sıfır kupa aldım.
Diamond. 9 kupa ama. Benim bir sürü sıfır kupam var.
Benim de.
Tabii ben sadece Edgar, Fang, El Primo, Shelly falan oynuyorum. Fazla oynamıyorum ben.
Biz bunları aldık aldık.
Bunları ben seninle oynamak için sakladım aslında. Biz alırız ya.
Evet. Bak şurada nasıl tahmin ettim. Bu arada hile yok mu?
Hoppala. Oo, doğdular ve çok az canım var. Birisi beni koruyor.
Selim ben çalıdan
Oo, bam.
Babam.
Bam. Bam. Çat.
Adamlar bıktı bıktı.
Küt. Bam. Çat. Küt.
Ya şunu da patlat. Adamlara acıma yok acıma.
Bam. Got. Küt. Lan görünmezim. Nasıl oldu? Lan lan lan.
Hani şeytan ve melekler şeyi var ya.
Ha doğru. Aa, yine görünmezim. Gel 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 gel.
Bizim taret de alıyor.
Oh.
%100'e 18.
Yıldız oyuncuyum. Kaç kişi öldürmüşüm?
6, ben 2, Jesse 8.
Yıldız oyuncu. Arkadaşlar doyup açıyorum. Hadi bak, şans getirin. Like atıp abone olun. Ne çıkar? Like atıp abone oldun mu? Yorum attınız mı? Olduysanız açıyorum. Açtım. Ne çıkıyor? Ah be.
Ne çıktı?
Simge. Rozet galiba. 1000 altın aldım. Neyse.
Selim ben Surge'le oynayacağım ha.
Tamam. Okey. Ne alayım ben? Güç mü alsam? Güç aldım. Okey. İki tane yerim açıldı. Arkadaşlar ondan sonra başka bir şeye daha geçeceğiz. Crafting'i geçeceğiz bundan sonra. Bakalım dünyamızı göreceksiniz. Biz o dünyada hatta oyunu bitirdik.
Hep
Oğlum siz burada kalın. Bismillahirrahmanirrahim. Dal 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 bas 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 dal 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 dal. Oğlum adam benim bütün kilimi çaldı. Oğlum adamın adamından geçiyor. Karakterimizi koyalım. Bismillah dal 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 dal. Hadi bismillah dal dal dal.
bunlar bizim yanımıza bile yaklaşamazlar.
Dal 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 dal. Adamlar 4 yapmış, biz 50 60.
Aa, 70 yaptık. 70 yaptık.
Selim artık fullüm.
80 yaptık. 80 90 yaptık. Hoppala. Yıldız oyuncu bul. Tabii benim killerimi çalarsa.
Selim ben 9 kişi öldürdüm.
Bizim bul da 9 kişi öldürmüş de tabii benim killerimi çalarsa anca öldürür.
Benim hiçbir kilimi çalmadı.
Adam benim çaldı.
Selim hadi. Bu arada daha demin full seviye yapmıştım sonuç.
Arkadaşlar şimdi diğer ona geçiyoruz. Bekleyin. Şunu açalım. Tamam, şimdi diğer ona geçiyoruz.